Efendim canım.
Çok geç oldu, gelmiyor musun?
Birazdan geliyorum, iş uzadı da.
Hayatta doğru olanı yapmanın yeri ve zamanı yok. Bizi Türkiye'nin en güçlü bankası yapan sizin güveninize duyduğumuz saygıdır. Akbank.
Hadi başla artık.
Sevgili anne ve babalar, bilgisayar çocuklarımızın zihinsel gelişimine yardımcı olur. Onların öğrenme ve keşfetme meraklarını canlı tutar.
Mikroskopu da söyle.
Unutmayın, çocuklar bilgisayarla eğlenirken de öğrenir.
Bu kadar yeter. Çözün. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.
İyi ama çocuklar, ben bunları zaten söylerdim.
Hadi. Olsun, biz garantiyi alalım da. Annem kesin bilgisayar alacak bana ya. Bak.
Geleceği bizden daha iyi gören çocuklarımız istedi, biz de yaptık. İşte Vestel Bishi. Çocukların ilk öğrenim boyunca her şeyi. Vestel Bishi. Hem ciddi bir şey hem eğlenceli bir şey.
İdeal emeklilikte işinizden emekli olursunuz. Hayattan değil.
Hani soğuk hava koşullarında LPG'li araçlar doğru dürüst çalışmazdı ya. Bundan böyle Oto Aygaz'ın kış aylarına özel geliştirdiği yeni LPG 1 ile çalışacak. Kış aylarına özel Oto Aygaz LPG 1. Doğrusu neyse o.
Sayın dinleyiciler, İstikbal'de kampanya var.
Evet, kampanya sürüyor. İstikbal genç odalarına yatak, uyku setlerine, nevresim takımlarına ve bazalara silikonize yastık hediye. Üstelik ev tekstilinde %18 KDV oranında indirim.
Kolay ödeme koşulları yine İstikbal'de. İstikbal'de yaşanacak çok şey var.